168 yıl önce Anadolu'nun bereketli topraklarında onlarla başladı bu öykü. Aydın'dan İzmir'e rayları sererken hayalleri hep daha ilerisiydi. Kutsal topraklardan Avrupa'ya kadar ördüler demir ağları. Dört bir yanı düşman sardığında bile kurtuluş için kurşunların üzerine yürüdü onlar. Alın teriyle dövülen demirler kara kurt oldu, bozkurt oldu. Umudu taşıdı vagonlar, kömürü de katarlar. Ve yarım asır sonra yeniden ışıldamaya başladı demirler. Önce Eskişehir Ovası'ndan geçti ışık hızında trenler. Sonra Konya, İstanbul tanıştı ve Karaman, Sivas hızlı trenlerle seyahate alıştı. Ecdadın hayalini de gerçekleştirdi onlar. İstanbul'u denizin altından taşıyıp şehirlerin yükünü hafifleterek milyonlara derman oldular. Memleketin önü açılsın, yarınlar daha güçlü olsun diye lojistik merkezlerinde, limanlarda ve iltisak hatlarında gecelerini gündüzlerine kattılar. Yeniden inşa ettiler kilometrelerce yolu. Daha hızlı, konforlu ve güvenle kavuşsun diye gönüller hatları elektrikli, sinyalli hale getirdiler. Kar, boran demediler. Yolları hep açık tuttular. Ve onlar en karanlık günlerinde memleketin yuvalarını açtılar, aşlarını paylaştılar. Yeniden açmak için yolları, canlarını hep dişlerine taktılar. Biz onların sayesinde biliyoruz ki demir yolculuk aslında bir gönül işi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 168 yaşında. Hep birlikte nice yıllara, nice yollara.